D B M C Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra.
Ben Onur.
<laughs> T S'de olduğumuz için tabii geç geliyor ses, baksana.
Neredesin?
Onun senin olduğun, senin sağından gidelim Onur.
Tam karşındayım. Tam Tamam. Allah ekber.
Bir chest'te üç kişi de aldık, bir ayakkabı alabildim.
Hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım. Koş.
E, F P S biraz düşük, kusura bakmayın.
Arkamda mısın?
Arkandayım, koş koş bas.
Lan nereye basacağım?
Lan niye fake atıyorsun, bir yere giderken dönüyorsun?
<laughs> Arkadakiler yakalamadım.
<laughs> Baba <laughs> yarım saattir fake yiyorum ha. Aa, dur Onur, iki tane chest var burada. O benim de amına koydum.
Allah.
<laughs> Hadi gidelim. Ee, bu arada arkadaşlar çok hızlı bir giriş oldu.
Hadi gidelim abi.
<laughs> Bugün hangi server'dı lan bu? Mineplex'te oynuyoruz.
Adam geldi. Adam geldi.
Onur ölme ya, ölme.
Adam dışarı yardım. Dışarı yardım.
Tamam, sıkıntı yok. Aldım. Ya bana niye vuruyorsun gavat? Al. Gavuruyor gelmiş bana vuruyor.
Zabina.
Elinde sen kılıcı nereden buldun lan?
Ya heyecan yap.
O chest'ten mi aldın?
Adam da aa, aynen.
Demek ki benden çaldın ibne.
Hayır.
E o chest bir... Aa bir dakika. Elinde bir şey var mı benim?
Hayır.
Ok yapacak bir şey yok.
Bir dakika geçti.
İki dakika geç derken.
Yok bir şey, devam et.
Salak mısın oğlum sen?
Buradan buğday çekebiliyoruz mu? Aha çekiyoruz lan.
Ne yapıyorsun lan?
Buğday çekiyorum.
Buğday mı çekiyorsun?
Aynen. <laughs>
Nasıl buğday al alınmıyor ki buğday?
Oh. Ah. Altı tane bu. Lan!
Aho ho ho ho.
Ağzına.
Aa chest. Oo işe yarar lan bunlar. Gel sana kask atayım gel.
Göster bakayım ne olduğunu.
Ha bu daha iyidir ya, bunu giy.
Bende var oğlum.
Ee, az önce baktım oyundayken o sana <laughs> o heyecandan bir patlama oldu ya, kazandım diye bağırdım oyun. O oyunda ee, şeyi fark ettim.
He. He.
Sadece pantolon sanırım zincir daha yüksek defans veriyor.
He. He.
Tahta kılıç buldum.
He.
Sus la amcuk. Amucuk. Al sana item attım.
Kemik attığını sanki görmedik.
Bir dakika, ben sana mı vurdum?
Evet. Ne oldu?
Dursana bir dur dur. Ya vurma bir dakika, bir şey deniyorum. Canın kaç gidecek söyle.
E vursana ne? Oha bir buçuk.
Harbi mi?
Evet.
Bu şeyin gücü he, sağ tıkla bana.
Tıkladım, bu ne?
O da bir güçmüş.
Ne gücü lan? Kınaytın.
Oğlum aynen Knight'ın gücüymüş o, yeni fark ettim ben.
Ne oluyor? Daha mı fazla vuruyor?
Oğlum bir buçuk kalp bedavadan vuruyorsun işte. Lan.
Kaç kalbin gitti böyle?
Bir buçuk.
E sağ tıklayınca ne oluyor?
Ya oğlum sağ tıkla, hani adam sana doğru koşuyor diyelim. Sağ tıklayacaksın, hem bir anlık görüşü şey oluyor adamın, sıkıntıya düşüyor.
He.
Bir dakika, bu alınıyor mu?
He, hem savunma yapıyorsun hem vuruyorsun gibi.
Yani. Ama işe de yarıyor yani.
Aynen yani.
Bir kerelik olsa da bir vuruşta bir buçuk kaybı götürüyor adamın.
Ya bak beni sokakta bırakıyorsun burada.
Sokaktan bırakıyorum.
Kar topu.
Bir dakika bakayım sana.
Kapı ne iş?
Lan! Ya <laughs> şunu yapıp yapıp durma.
Pardon pardon.
İyi ki öğrettim amına koyayım.
Ben yanlış kapı. <laughs>
Dur şurada bir şeyler vardır herhalde.
Sessiz. Sisli geceydi. Şurada chest.
Oha, dört tane chest var aşağıda. Ama bence tuzak var. Dur ben tek ineyim.
Öldü.
Yo, bir şey yok şu anlık. Bu olarak ölmezsem iyi ama. Çık çık çık.
Adam gelmiyor.
Hah, kurtuldum. Oğlum dört tane chest varmış, vay anasını.
Ne çıktı içlerinden?
Bok. Aa gel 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 gel. Şey var. Sap bir drop var, gel. Işığın olduğu yere koş.
Ne var?
Işığın olduğu yere koş. Chest düşecek oraya.
Neden ne var ki orada?
Chest. Ha, bizim serverda var ya. Buraya neydi? İtem atıyorduk galiba içine. Bir saniye. Şöyle bir şeydi sanki. Neydi bu?
Ne var chest?
Yok bir dakika, bu supply drop değil lan. <laughs> Ağır fail olduk şu an.
<laughs>
<laughs> Karıştırdım amına koyayım. Dur, supply drop yazdım, altta yok. Chest'ler yenileniyor. üç dakika sonra. Supply drop altta yazdığın zaman şey, onun olduğu yere doğru gideceğiz. Şu evin kapısını açmamışlar, gidelim.
Ya bak bana birisi çok pis vuruyor ha.
Kim vuruyor lan? Aa garibim. Aa işte bu ses.
Leş.
Dur, nereden geliyor? Bak yukarıdan şeyden geliyor. Biliyordum abi ya.
Abi vurabilirdin o zaman.
Oğlum ne bileyim, ışığı ışığı yanmıyor, bir boka yaramıyor. Aa chest indi.
Chest'ten sanki bir şey...
Chest indi, dur chest indi.
Sanki bir şey inecek chest'ten.
Oğlum on numara şey. Lan adam aldı. Yardım et. Ananı sikeyim, köpeği var. <laughs>
Al.
Aldı.
Helal. Ne çıktı?
Chest'te bir şey var mı lan? Bakayım, demir kılıç var adamdan. Taş kılıç lazım mı?
Allah razı olsun. Lazım.
Dur Onur, olduğun yerde dur. Sana taş kılıç atayım. Bunu ben giyeyim. Bunu sana atayım. Ha, sende varmış zaten. Oo, bu bayağı iyi oldu biliyor musun? Adam var, adam. Geliyor.
Hani?
Karşıdaki evde. İki kişi var. Merdivenden de biri geliyor. Atlı hem de. Onu alırız değil mi?
Alırız alırız, sen rahat ol.
Tamam, sağlamız, alırız ya.
Senin elinde demir kılıç mı?
Sen aynen çekil kenara, ben alırım ikisini de. Ama dal yani. Ananı sikeyim.
Kalbim.
Tek attım lan.
Oha.
<laughs> Bana niye vuruyorsun ya?
Ya oğlum bak hep sağ tık yaparken.
Ama sağ tık attığın zaman şey de oluyor ya, yavaşlıyorum da, koşamıyorum yani. Aa adam bu bir de burada, gel. Yalnız o adam item ba- şeye basmış elindekine.
Sana salın o zaman. Al.
Bırak, kovalama kovalama, elimdekine item basacağım.
Allah.
Uf!
Adam geliyor. Arkadan adam geliyor.
Gel gel, elimdeki elmas kılıçtan sağlam şu an.
Arkadan adam. Allahu Ekber.
Onur vur bana.
Gel.
Yumruk at. Elimdeki şu an elmas kılıçtan güçlü. Ya götünü sikim, nereye vuruyorsun?
Arkada adam var. Atlı. Lan.
Ya onu siktir et.
Çok pis vurdu yalnız canım. Geliyor. Geliyor.
Gel sen buraya.
Canım çok az. Canım çok az.
Bura! Bura!
Ya dal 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 şuna dal mal.
Beni öl...
Aldım.
<laughs> Aa, ben öldüm ya.
Yine öldü ya. <laughs> Deathmatch başlayacak şimdi. Bende item yok.
Abi beni öldürdün ya.
Gel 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 amına koyayım gel.
Şu leşime bak.
Aa. Hadi. Alırım ben bunu, alırım. Ya oğlum elimdeki sağlam, ananı sikerim at gibi. <laughs> Atını öldürdüm za. <laughs> Tamam şimdi yakalarım ben onu, dur.
Öcümü al.
Nerede o, yukarı çıktı değil mi? Aa.
Aynen aynen. Şu an e, şeyde.
Deathmatch başlayacak lan.
<laughs>
Aa atını çağırdı. Sikerim ama böyle atı ha.
Ben de. Adam şu an benim bizim aşağıdaki yerden kaçıyor.
Atını siken kovboy.
<laughs> Ya.
on beş saniye var. Ben bunu istesem de yakalayamam.
Birisi öldü. Mü?
Yok yok.
Hadi bakalım deathmatch'te göreceğim seni.
Ya ben bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Elimdeki sağlam. Harbi sağlam da. Ha, ne oldu? Atın gitti mi amcık? <laughs> Şu an en sağlam benim galiba.
Yerde. Hadi alırsın.
Lan ne yaptım ben?
Hadi başla. Hadi be alırsın be.
Oha bu ne? Hile var adamda. Ya yok artık ya, hile var adamda.
Öldü.
Aa ben kaçamıyorum da lan.
Kaç arkanda kaç.
Ben kendimi öldürecektim. Adamdaki hileyi videoda gör, ya gördü herkes yani. Adam bir anda kaç tane ok attı bana. Ya arkadaşlar bu server çok güzel de yani işte hani zevkli geçiyor bizim serverdan ama ha
Ha. Ha. Bu videoyu sil.
ne?
Bu videoyu sil.
Yo oğlum ya ne alaka?
<laughs> Oğlum rezillik abi.
Ya hayır bak bu server, abi bak bu server güzel. Harbi güzel. Oynarken bizim serverdan daha çok zevk alıyorum ama ya bu serverda ne bileyim makrosu oluyor, hilesi oluyor, adam otomatik izleme oluyor, ne bileyim yerimizi falan biliyor. Ya bir bu anlamı kalmıyor.
Premium bile.
Ya premium'da hile oluyor da hani yakalayıp şikayet edersen banlıyorlar. Da on, hangi biriyle uğraşacaksın ki amına koyayım bir, bir ellik oyun için. Her neyse arkadaşlar bu video buraya kadar. Onur bir şey diyor musun?
Görüşmemek üzere, ben öldüm.
<laughs> Abi, ayrıca e, videoların e, görüntülenmesi e, iyi gidiyor diyebilirim. Yani beğenmeyi, abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Abone olun, çok güzel videolar gelecek.
Beğenmediyseniz dislike atmayı da unutmayın.
<laughs> Hadi lan, no dislike beyler. <laughs> Her neyse görüşmek üzere arkadaşlar.